Arkadaşlar kedi ağaçta kalmış. Onu indirmeye çalışıyoruz. Ne oldu Asel? Üzülme anneciğim. Şimdi indirecek baban. Olmuyor mu?
Gel gel biraz mama koy gelsin.
Gel mama koyalım birazcık.
Gel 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 gel. Gel.
İyice yukarı kaldırma şansın var mı?
Gel gel gel. Gel.
Hadi ya. Bir hoplasa güvenemiyor.
Gel ben seni tutacağım ya. Gel. Gel üstüne gelsene oğlum ya.
Mama koyduk ama yine gelmiyor arkadaşlar. Asel gel anneciğim. Tamam gel, üzülme gel. Ne oldu? Ne oldu? Kedi indireceğiz birazdan anneciğim.
Gel.
<laughs>
Anne kim? Anne karnı çıkmış.
Kendi çıkmış tabii anneciğim. Kendi çıkmış, inemiyor.
Anne sen görme. Anne bak.
Kedi burada kalmış ha Uğur. Alabilir misin ya?
Yardım mı dinlemez?
Ha. Yürü yürü.
Korkuyor ya.
Ay anne yanına bak.
Buraya geldiler. Asel düşersin annem, dikkat et.
Oha.
Hadi ya.
Uğur abi kaldırayım mı? Seni alabilir tamam.
Oğlum dur ya.
Gel.
Oğlum ne ne? Yok oğlum ne salak ne?
Asel üzülme annem.
Bana var mı acaba?
Üzülüyorum.
Kucağına alsın.
Ne oldu Asel?
Babam seni kucağına alsın. Sen de kedi elini al kurtar.
Evet.
Oğlum yine o yüksek.
Hadi gel. Öyle sabit tut İsa. Ona güvensin. Şu an ona güvenmiyor kartona. Sabit tut.
Yiyorum, mama yiyorum. Korkmuş daha.
Ya
Ya iyice yukarı çıkıyor. Dur ya.
oğlum ne bırak sen bunu.
Nasıl ineceksin sen ya? Üzülüyor Asel o da galiba.
Evet bunun yavrusu.
Evet olabilir.
İki tane bu, babası, bu da yavrusu.
Gel
Düşecek ya.
Anne ya üzüldüm ya.
Ne oldu? Asel ne oldu?
Kedi açtı kalmış.
Tamam indirecek baban şimdi.
Babası da erkek.
Babasını. <laughs>
Gel.
Bak kediler de geldi bak.
Gel gel gel.
Bu anne bu büyük, bu çıkabilir, gidebilir.
Ama o küçük değil mi anneciğim?
Ne gel alayım işte ya.
Ha gelecek galiba. Gelecek galiba İsa. Gelecek galiba İsa. Korkuyor ya.
Kıyamam. Keşke çok bir şey çıkarsaydı. Sonra da ihtiyacı kurtardı.
Mama yiyor. Ah geliyor. Geliyor İsa. Dur sakın çekme İsa. Sakın çekme. Ah. Tamam aşağıya koy şimdi İsa. Dur.
Abla da insin düşmez mi? Gel.
Anne.
Gel abi.
Üzülüyorum ya.
Niye üzülüyorsun anneciğim? Şimdi indireceğiz.
Sen hiç kurtarmıyorsun ya.
İsa kediye kızıyor.
Asel gel buraya.
<laughs>
Asel yola mola çıkma gel buraya.
Gel Asel. Küstü orada bekliyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bizim kuzumuz, bizim kuzumuz.
Bizim kuzum olsun, bizim kuzum olsun ya.
Güzellik.
Anne bu bizim evimize alalım. Benim ocaklarımı da soğuyacak. Ocağımı boyunca sokuyorum.
Ama Asel ben kedileri çok seviyorum ama tüylerinden korkuyorum. Onun için kedi istemiyorum anneciğim. Sadece sokakta besleyelim olur mu?
O zaman minnacık kedi.
Minnacık kedi olmaz anneciğim. Ben kedileri çok seviyorum ama.
O zaman kocaman.
Gel buraya lan. Gel buraya.
Sen de buradan. Sen de sen.
Asel gel yola mola çıkma.
Asel yola çıkma annem gel. Kedi kaç ayak üstüne düşer?
Anne, kedi düşer sonra koşar, sonra yakalar.
Hay geliyor galiba.
Gel gel. Gel hadi çek.
Korkuyor ya.
Gel.
Biraz sakinleşsin, bekle.
Anne keşke şu kutulu alsa. Sonra da bunu dener ya.
Asel düşersin, gitme o tarafa annem.
Gel lan. Gel.
Kızıyorum ya. Çok çok tatlı. Çok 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 tatlı. Çok çok çok. Sen üzüldün mü? Sen üzüldün mü?
Gel.
Buna çok üzüldüm ya. Kutu kutu pembe elmayan arkadaş ağacı arkasını döndü.
Gel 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 gel. Ablaya gelsene alacağım gel. Gel.
Gelmiyor ki, korkuyor.
Benim telefonum ne ettin maçası?
Ne yapıyorsun?
Uçunu yürü.
Git arkadaşını kurtar ya. Güzellik. Nasıl kurtaracağız onu?
Güzel. Ne yapıyorsun?
Hayır, hayır yapma. Şşt. Evet arkadaşlar, son kez bir tane daha deniyoruz. İtfaiyeyi çağıracağız artık.
Gel kurtarayım oğlum gel.
Annem yapma.
Gel.
Köpekten falan korktu galiba, çıktı ağaca. Yavru anlamadı.
Tırmanamam ki abi. Neyse hadi bak.
Dilek. Dilek. Dilek dersin. Kurtarsın ya.